Merhaba sevgili dostlar, ben Kripto A T'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar KuCoin borsasında global e, anlamda güzel bir vadeli işlemler etkinliği var. Etkinlikte arkadaşlar ödül havuzu bir milyon dolar. Bu etkinliğe direkt takım olarak katılıyoruz. Arkadaşlar etkinlik P N L etkinliği falan değil, sadece hacim etkinliği. E, etkinlikte en yüksek hacime sahip olan takımlar çeşitli ödüller alacak. Tabii ki e, o kadar da e, yüksek hacim yapmamıza da gerek yok. Çünkü arkadaşlar birazdan şu size göstereceğim. Arkadaşlar burada e, yüz bir ve beş yüzüncü takıma kadar zaten biz burada bir garanti ödülü alacağız. Ben size net garanti alacağımız ödülü söyleyeyim mi? Zaten biz on bir ve elli yazan yerde beş yüz U S D T'lik ödülü yüzde doksan dokuz alırız. Şu an takımımız arkadaşlar on altıncı sırada sekiz üyesi var. Yani beş yüz dolarlık ödülün içindeyim mesela şu an. Biz bunu arkadaşlar üç bin dolarlık ödüle taşımaya çalışacağız. Bizim avantajımız şu an arkadaşlar takımda toplam sekiz kişi var. Ee, burada ödül sıralaması şöyle olacak. Vadeli işlemlerde en yüksek hacmi yapanlar daha fazla ödül alacaklar. Ben etkinliği size detaylı bir şekilde anlatacağım. Etkinliğe katılmanız için direkt kat linki de vereceğim arkadaşlar. O linkten bizim takımımıza da ulaşabiliyorsunuz. Ve e, bizim takımı ben zaten şurada kodunu da vereceğim. Davet etmek için kopyala yazan yerde kod var. Bu verdiğim kodu arkadaşlar e, buraya girdiğiniz zaman bizim takım çıkacak. Takımımızın ismini ceek koyduk. E, bildiğiniz gibi ceek şu an e, yarın arazi satışına başlayacak. E, bununla alakalı tweetler paylaşıyoruz. Hatta etkinliğe geçmeden önce burada arkadaşlar benim kazanacağım ödülü ben dağıtacağım. Ya nasıl dağıtacağım arkadaşlar? Buradan bir ödül kazanırsam bu tweet'i R T edip favlayan kişiler arasından dağıtacağım arkadaşlar. Ödül dağılımını beraber inceleyeceğiz. E, isterseniz bir etkinliği bir şöyle bir detaylı bir inceleyelim. Arkadaşlar bir milyon dolarlık bir ödül havuzumuz var. Bu ödül havuzu güzel. E, bunun haricinde şöyle bakalım. E, burada arkadaşlar bizden etkinlik süresi on dört Temmuz ve otuz bir Temmuz arası. Bizden arkadaşlar sadece takıma katılıyorsunuz ve e, işlem hacmi yapmanız gerekiyor. İşlem hacmini arkadaşlar tabii ki vadeli de yapar, yapacaksınız arkadaşlar. E, burada her yeni kullanıcı için yüz U S D T'ye çıkan bonus diyor. Arkadaşlar burada ilk bin katılımcıya daha önce e, vadeli işlemlere para yatırmadıysanız, yani vadeli işlemlere para aktarmadıysanız vadeli işlemlere para aktarıyorsunuz. beş ila yüz U S D T arasında ilk bin kullanıcıya çeşitli bonuslar dağıtılacak. Bunlar vadeli işlemlerde kullanılabiliyor. Her yeni kullanıcı için arkadaşlar bu. Ee, burada arkadaşlar birinci takım yirmi bin dolar alacak. Ama birinci takımda fazla sayı kişi sayısı olduğu için bunlar arkadaşlar ödülü paylaşımı fazla olacak. Yani daha az ödül alacaklar. Bizim buradaki hedefimiz ne olacak biliyor musunuz? Takım başı üç bin U S D T. Atıyorum sayımız yirmi veya otuz daha az. Biz arkadaşlar üç bini zorlarsak üç bin U S D T'yi bizim için çok iyi olacak. Şu an biz beş yüz U S D T'lik takımı, beş yüz U S D T'lik ödülü alabiliyoruz takım olarak.
Şimdi kayıt dönemi on yedi Temmuz'a kadar, etkinlikte on yedi Temmuz saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. otuz bir Temmuz'da sonlanacak dostlar. Ee, takım oluşturmak için arkadaşlar iki yüz U S D T vadeli işlemlerde varlığınız olması gerekiyor. Takımı ben oluşturduğum için sizin bir varlığa, öyle bir varlığa ihtiyacınız yok. on dolarla da yirmi dolarla da yüz dolarla da katılabilirsiniz. Fark etmiyor arkadaşlar. Ee, takımın işlem hacmi, toplam işlem hacmi. Burada kişisel işlem hacmi şu arkadaşlar. elli U S D'lik bir ana parayı on x kaldıraçlı bir vadeli işlem gerçekleştirirseniz toplam bin dolarlık işlem hacminiz olacak. Arkadaşlar bu arada e, takıma beş yüz U S D T'lik komisyon indirim kuponu, yani vadeli işlemlerde komisyon ödemeyeceksiniz. E, bunun haricinde de daha önce yatırım yapmadıysanız vadeli işlemlere, ilk vadeli işlemlere aktardığınız on dolar size arkadaşlar on dolarlık bonus dağıtılacak takıma. Gerçekten e, etkinlik güzel. Etkinliğe katılmayı unutmayın dostlar. Etkinliğe şu şekilde çok basit bir şekilde vereceğim linke tıkladığınız zaman direkt buradan katılıyorsunuz. Burada zaten bizim takımımızın ismi belli. Takımda şu an sekiz üye var. Ee, takımı şu an oluşturuyoruz arkadaşlar. Bizim buradaki hedefimiz şu beş yüz U S D T yerine üç bin U S D T, U S D T almak. Benim bu Twitter'da belirttiğim olay da şu arkadaşlar. Şimdi ödül dağıtımında takım lideri yüzde yirmisini alıyor ödülün. Ben yüzde yirmisini aldığım zaman direkt buradaki, e, Twitter'a sabitlediğim R T like atanlar arasından dağıtacağım. seksende arkadaşlar yüzde seksen üyeler alıyor. Üyeler de şöyle alıyor arkadaşlar. Üyelerde en çok ödülü, e, şu şekilde alıyorsunuz. Vadeli işlemler, işlem hacmi en yüksek alan üye en fazla ödül alıyor. O şekilde sıralanıyor. O yüzden dolayı arkadaşlar vadeli işlemlerde yapabildiğiniz kadar, e, işlem hacmi yapıyorsunuz. Vadeli işlemlere de şu şekilde arkadaşlar bak. Vadeli işlem klasik yazıyor ya. Buraya giriyorsunuz dostlar. Burada atıyorum Bitcoin, Ethereum, işte long, short bu şekilde. Mesela E N S şu an sekiz doksan beş benim bu ara favori. Ethereum mesela yüzde yedi artmış, piyasa şu an bayağı bir uçmaya başladı. İyi gidiyor böyle. Atıyorum arkadaşlar burada kaldıraçınızı ayarlıyorsunuz. Mesela benim iki yüz bir dolarım var. Kaldıraçınızı ayarlıyorsunuz. İşte beş x, on x, yirmi x burada işleminizi açabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım. Videoyu sonlandırmadan kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.